Hocam Gölyazı'nın mesela geçim kaynağı balıkçılıkta. Çoğunlukla çiftçi arazileri olan bir şey olduğu için yani kimisi pazarcılık, o şeylerden yani aile geçimini sağlıyor. Bizim buraya misafir gelişinin hafta sonları yoğunlukla olduğu için mesela turlarımız mesela hafta içi bir tane iki tane oluyorsa hafta sonları 8, 10 o aralarda turlar oluyor yani.
Gördüğünüz ada anakaraya bir köprüyle bağlı olan Halil Bey Adası. Burada peki yapabileceklerimiz neler? Hemen aşağı indiğinizde balıkçı teknelerini göreceksiniz. Burada zaten neredeyse herkes balıkçılıkla uğraşıyor. O balıkçı tekneleriyle adanın çevresinde veya diğer adalara doğru turlara katılabilirsiniz. O turlarda eğer doğru zaman tercih ederseniz nilüfer çiçeklerini de görebilirsiniz. Aşağıda 20 lira ile 50 lira arasında değişik tur fiyatlarıyla karşılaşacaksınız. Bazı turlar kısa tur, bazıları uzun tur olarak geçiyor. Eğer bir şeyler yemek isterseniz de balık restoranlar var. Genelde balıkların fiyatları da 20-25 lira arasında değişiyor. Aynı zamanda kahvaltı için de burayı tercih edebilirsiniz. Gene kahvaltı da 20-25 lira arasında değişiyor. Burası ilk zamanlarda Apollon Krallığı'nın başkenti olarak kullanılmış. Daha sonra Bizans ve Osmanlı zamanında da önemli şehirlerden birisiymiş. Mübadeleye kadar Rum bir balıkçı köyü olarak hayatına devam etmiş. Burasının Zambaktepe olarak anılmasının sebebi de eski Rumlarda mezar başına zambak bırakılırmış. İsmi burası da o zamanlar mezar olarak kullanılıyormuş. İsmi de o zamandan bugüne aynı şekilde devam etmiş. Gölyazı çok iyi poz veren bir yer. Özellikle fotoğrafçılar tarafından gün batımı ve gün doğumu fotoğrafları için tercih ediliyor. Ulubat Gölü üzerinde büyüklü küçüklü 9 tane adacık mevcut. Gördüğünüz gibi bunların çoğunun üzerinde tarihi kalıntılar da var. Hatta bazılarında hala çalışmalar devam ediyor. Uluabat Gölü'nün oluşumunun bir de hikayesi var. Rivayete göre ilk zamanlar burada kurulu olan Apollon Krallığı'na komşu Melde Krallığı varmış. Melde Prensi Apollon Prensesi'ne sevdalanmış. Apollon Kralı bu evliliğe karşı çıkıp ada üzerinde büyük bir kale yaptırarak kızını oraya hapsetmiş. Bu duruma çok sinirlenen Melde Kralı Odreses çayının yönünü değiştirerek Apollon'u sular altında bırakmış. Geriye sadece bu küçük adacık kalmış.